Merhaba arkadaşlar, ben Fil Abi. Bugün sizlerle olta tuzağı adı verdiğimiz bir tuzaktan bahsedeceğim. Bu tuzak İspanyol açılışında oluyor. Ama farklı açılışlarda da olabiliyor mu bunu bilmiyorum. Ben İspanyol açılışında denedim bunu. Arkadaşlar, siyahların denediği bir tuzak, bunu da hatırlatalım. E4, E5, at F3, at C6, fil B5, at F6 ve burada rok atıyor beyazlar. At G4, H3, H5. Burada at fedası yapıyor. H alır G4, H alır G4. At istediği yere gitsin. Mesela E1'e gitsin. Vezir H4, F3 oynayacak. Tabii ki buradan hava deliği açmak istiyor. Siyah G3 oynuyor. Beyaz ne oynarsa oynasın mat oluyor. Mesela D4 oynasın. Vezir H2 mat oluyor. Çok güzel bir mat. Arkadaşlar, çok güzel bir mat oldu. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar, evde kalın, satrançta kalın. Onu unutmayın asla.